Günaydın. Ee, yirmi dört Mayıs iki bin yirmi. Bugün bayram, Ramazan bayramı. Ee, siz uyurken bu sabah sessizce uyandım. Kimse yoktu, şöyle bir sokaklara uzandım. Evin önünde ilk kez iki solucanla bayramlaştım. Az ileride sokağın başında martılarla karşılaştım. Çok derin sohbetteydiler ama ben sizin yerinize onlarla da selamlaştım. İki güvercin güneşin loş ışıklarında öpüşüyorlardı belki de ilk kez insansız bayram sabahında. Güldüm geçtim, öylece baka kaldım. Sessizce gün ışıyordu Edirne sokaklarında ve tarih ilk kez şahitti insansız bayram sabahına. Sığırcıklarla, sığırcıklar birlikte naralar atıyordu köşede açan ıhlamur ağacında. Ve sanki tüm canlılar bana nispet yapıyordu insansız bayram sabahında. Onlar ki hepsi cıvıl cıvıl, çiçekler, ağaçlar, kuşlar, balıklar, alabildiğine sessiz, kimsesiz bak, tarihte ilk kez sokaklar. İnsanca kutladım hepsinin bayramlarını, hepinizin adına bayram sabahında. Tarihe ilk şahitlik eden kimsesiz bayram sokaklarını insanlık adına kıskanmadım dersem yalan olur. Dilerim bu bayram insansız bayramlaşma son bulur. Meğerse ne kadar önemliymiş insanlık, her işin başı her zaman illa sağlık. Güneş doğdu doğacak bak, insansız da bayramlaşıyordu bu sokak. Ne kadar mutlu bayramlaşıyordu tüm canlılar sokaklarda insansız bayram sabahında. Hepinize sağlıklı, mutlu, nice bayramlar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.